Çoğu da New Yorklular.
Hı hı.
İstanbul toplamda on sekiz milyon fotoğraf üretilmiş. Çoğunu da yabancılar, buraya gelen yabancılar üretmişler. Şimdi sorarım size, teknoloji size ne yapsın? Elinizin altında satın aldığınız, cebinize koydunuz.
Ama kullanmıyorsunuz.
Ve aynı şekilde e, klavyeye olan uzaklık, yani üretime olan zihinsel duruş yüzünden hiç kimsenin aklına burası benim İstanbul'umdur, burası benim yaşadığım kenttir diye koymak ve altına bununla ilgili bir bilgi üretmek gelmiyor.
Hı hı.
Ancak birileri bizim adımıza üretmişse gelip altına beğeniyoruz. Şimdi bu olur mu?
Ve yorum yapıyoruz. Evet.
Yani siz bilgi toplumunun içerisinde ne tarafında olduğunuza bağlı. Çünkü bilgi toplumunda dünyada baktığım zaman tüketicilere de ihtiyaç var. Paralarını getirsin, bilgi üretenlere versinler diye.
Ve satın alsın.
Nitekim Türkiye bunu veriyor. Ama şimdi peki üretim kısmına nasıl geçeceğiz? Üreterek, başka bir şey yok. Nasıl üreteceksiniz? Fabrikanızda bilgi üretmiyorsunuz. Dünyanın en güzel topraklarından bizde var. yedi, dört mevsim, yedi iklim.
Muhakkak.
Faunası, florası inanılmaz. Endemik dediğimiz yalnızca bir yörede yetişen yapı içerisinde bitkilere baktığınız zaman ben Karadeniz'deyim. bin beş yüzü sadece bizim Karadeniz'de olmak üzere. Türkiye'de iki bin beş yüz tane endemik, evet, çalınıyor ki bizden daha değerini bilen insanlar e, yok dolarlara götürüyor.
Hatta zaman zaman da bunun çalındığını falan duyuyoruz. Var.
Bin dolarlara gelip bize kozmetik ilaç olarak satıyor. Evet, Şimdi bununla ilgili olarak haritan sende yok. Nereye sahip olduğun bilgin sende yok. Kendi kültür değerlerini başkalarından okuyorsun. Mevlana'yı başkası bana gelip anlatıyor.
Bilgi toplumunda
Müziği başkası gelip bana anlatıyor. Şimdi bunlarla ilgili olarak üniversitelerimizde hala peynir konusunda inanılmaz bir coğrafyada yaşıyoruz. De Gaulle, Fransız devlet başkanı iken e, kendi kültürel zenginliğini ve yönetim güçlüğünü anlatmak için bir meşhur lafı vardır. iki yüz doksan farklı peyniri olan bir ülkeyi e, yönetmek kolay mı sanıyorsunuz diye. Ben burada bir araştırma yaptım. dört yüzden fazla çeşidimiz var. Bir üniversitemizin aklına peynir envanterimizi çıkarmak gelmiyor.
ama masamıza gelen peynir sayısı bellidir.
Bellidir.
Maalesef.
Ama mesela bunun endüstriye dönüştürülmesi, bütün Hollandalılara dahi götürüp bu peyniri satabilecek beceriler bizde var.
Ee, Sayın Oğuz, e, Türkiye'nin bilgi toplumuna geçişinde üretim önemlidir dediniz.
Evet.
E, bu geçiş sürecinde e, farklı basamaklar ayrıca olduğu muhakkak. E, toplumun tüm kesimini peki nasıl biz harekete geçireceğiz? Ve ulusal stratejimiz ne olması gerekiyor?
Şimdi çok güzel. Şimdi bununla ilgili olarak bilişim şuralarında yıllarca sizin de içinde bulunduğunuz yapılarda biz bunları tartıştık. Aslında bununla ilgili söylemleri bitirip bir yere kadar taşıdık. Şimdi sorun bunu hayata geçirmekte. El Cezeri Türk bilgini bin üç yüzlü yıllarda söylediği ve benim çok kullandığım bir kelime vardır. Hayata geçirilmemiş her bilgi der Cezeri, doğru ile yanlış arasında bir yerdedir.
Hı hı. Çok güzel.
Türkiye bu anlamda bilgi üretti. Ne yapacağını biliyor. Ezbere dayalı eğitim yerine beceriye dayalı ve senaryo odaklı, Zenginliğini onu işlemekten alan bir yapıya geçmek durumunda.
Hı hı. Hı hı.
Yetmiyor. Sanayimiz iki tane demiri büküp bunu satmanın cirosuyla övünme yerine katma değerini üretmek durumunda. Bu da tamamen bilgiyle olur. Bugün Türkiye'nin ihracatına baktığınızda yüz otuz dört milyarla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık ama içine baktığımız zaman kilosu hala bir dolarla on dolar arasında bir şeyler üretip satıyoruz millete.
Hı hı.
Önünüzde tuttuğunuz e, bilgisayarın mesela diyelim bir ülke, Malezya.
Hı hı.
Kilosu yüz dolarla bin dolar arasında ürünler içerisinde var. Bunun içerisindeki Malezya'dan gelen paylar çok daha fazla. Onların ihracatına bakıyoruz. Nitelikli mal ve hizmet dediğimiz yapı yüzde altmış beşini. Bizde ise hala üç ile beş arası, yüzde üç ile beş arasında.
Peki
Bu tamamen bilgiyle oluyor.
bilgiyle oluyor. Peki ekonominin öncü sektörleri var muhakkak.
Evet.
Bu işbirliği nasıl oluşacak? Şimdi üniversite, e, KOBİ işbirliğine baktığımız zaman çok etkili göremiyoruz.
Hmm.
Türkiye'de S T K'lar var, bazı işverenler sendikaları var, işverenlerin kuruluşları falan var. Ama e, nasıl bir işbirliği olması gerekiyor burada?
Şimdi e, bu e, dışarıda bu...
Ve en önemli engel nedir? O daha önemli.
Evet, bravo. Oraya getireceğim. Dışarıda güzel bir söz söylediniz siz bu anlamda. İşte bizde bir algılama var. Bilgi toplumunu bilgisayarlarla falan anlıyor, anlatıyorlar. Çok haklısınız. Sanayi devrimini hatırlıyorum da sanayi devriminin yeni devleri, bu buhar makinesini icat eden buhar makinesi üreticileri olmadı. Buhar makinesini üretim süreçlerinde kullanan insanlar oldu. Bilgisayar sektöründe zaman zaman bilgi üreten ve bunu yayan şirketler en değerli, hala belki değerli ama asıl zenginliği bunu üretim süreçlerinde, paylaşım süreçlerinde, iletişim süreçlerinde kullanan firmalar oldu. O noktadan baktığınız zaman Türkiye'de bizim en büyük engelimiz bilgiye olan yaklaşımımızdaki tutum.
Hı hı.
Biz bilgiyi üretmediğimiz bir yana yaymıyoruz da. Artı ben her şeyi bileyim fakat insanlar benimkilerini fazla bilmesin tutumu için.
Bilgi paylaşma konusunda cimri miyiz?
Çok cimriyiz. Çok cimriyiz. Dikkat edin, hüzünlerimizi paylaşmak noktasında inanılmaz cömert olan, başkasının omuzunda ağlamaya meraklıyken sevinçlerimizi, zenginliğimizi, bizi var eden değerimize e, konuda çok e, e, cömert değiliz.
Hı hı. Paylaşmıyoruz.
Çok güzel bir örnek vereceğim size. Bununla ilgili ne demek istediğimi anlatmak için biraz da e, şey olsun, biraz da top e, daha izlenebilir olsun.
O zaman araya, bununla araya girelim.
Peki, o da şu, Ray Charles inanılmaz bir caz piyanisti ve gözleri görmüyor ve zenci.
Peki.
Büyük servetler yaptı ve öldüğü zaman bunu mirasını nereye bırakmış olabilir diye düşünürsünüz.
Herkes bu soruyu herhalde körler, görme engellilere bırakmıştır diye. Hayır. Çok enteresan bir lafı var. Benim zenginliğim kulağımdan geliyor. Ben niye görlere, görmezlere bırakayım? Öyle bir şey bilmiyorum ki. Ben diyor duymayan insanlara bırakıyorum bu servetimi diyor. Yani benim zengin olduğum alanda bunu toplumla paylaşmak noktasına geliyoruz.
Değerlendirsinler.
Türk toplumunun da neden bilgiyi paylaşmadığı ve inovasyon dediğimiz süreçte neden geriye kalacağımızı tartışabiliriz bu çerçevede.
Evet. Sayın seyirciler, şimdi bir araya gidiyoruz. Aradan sonra bilgi toplumunu ve daha da önemlisi dijital ekonomiyi, yeni ekonomiyi konuşacağız ama aradan sonra. Sayın seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplum ve İnsan programında bilgi toplumunu konuşuyoruz. Ee, konuğum Sabah yazarı, Sabah gazetesi yazarı Sayın Şeref Oğuz. Ee, Sayın Oğuz, O E C D verilerine göre Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının oranı eğitime ayırdığı pay olarak yüzde birde bir nokta dokuz, yani iki bile değil. Çok gerideyiz. Biz bilgi toplumunu konuşuyoruz. Nasıl bilgi toplumu olacağımızı konuşuyoruz. Bu oranla nasıl başaracağız?
Şimdi neyi beslerseniz onu büyütürsünüz. Sadece eğitime ayrılan pay değil, fakat aynı zamanda zenginlik noktasında Ar Ge'ye ve benzer yapılara, yenilişime ayırmak, ayırdığımız payla da zenginliklerde tercihlerinizi veriyoruz. Türkiye bu oranları artıyor. Hı hı. Zenginleşmesiyle birlikte artıyor. E, fert başına milli gelirin iki bin dolar civarlarında olduğu on beş yıl öncesine nazaran Türkiye biraz daha fazla miktar olarak da oran doğal artırma eğiliminde. Hı hı. Ancak burada bir sıkıntı var. Bu nicelikle ilgili bir sorun. Bir de nitelikle ilgili bir sorun var. Siz eğer eğitim yapınızın içerisini değiştirmediğiniz sürece bu elekle su taşımaya benziyor. Anlatayım size. Biz zorunlu eğitimle beraber çok şükür bir yere kadar getirdik. Fakat zorunlu eğitimin sadece yıllarını artırarak çocuklarımızın hayatını çalmak noktasında başka bir kırılma noktası geliyor. Bunun optimali bir yandan bunu uzatırken öbür yandan eğitimin niteliğini artırmak. Nitelik dediğimiz insanların hayata daha iyi hazırlayan, hayatta karşılığı olan bir bilgileri üretme noktasında bir adımlar getiren bir yapı. Şimdi e, genellikle çocuklarımızda bir bakıyorum, seçenekler üzerinden giden bir sınav sisteminin oturttuğu bir ortamda bunlar mezun oluyorlar ancak onlar için önerilmiş seçenekler arasından doğruyu öğrenme noktasındaki zihin yapıları Sanayiye atıldıkları zaman, endüstri toplumunda, bilgi toplumunda hayata atıldıkları zaman şöyle bir pratikle karşı karşıya geliyor. Eğer seçenekler arasında yoksa kendisi bunu üretemiyor.
Peki bu durumda e, bu öğrencilerin yaratıcılığı ve yenilikçiliği de engellenmiş mi oluyor?
Şüphesiz, bakın, okula, ilkokula başlayan bir çocuk günde ortalama dört yüz on iki tane soru soruyor.
Halbuki
Ebeveyni bıktıran bir soru. Hı hı. Böylesine açık bir zihin yapısı, her şeyi bu ne bu ne diye bıktıran bir soru, hatırlayın.
Hı hı.
Biz onlara eğitimde ne yapıyorsak, bu zorunlu eğitimden çıktıktan sonra soruları teke iniyor. Üniversite sınavında ne sorulacak? Böyle bir şey olabilir mi? Bu yaratıcılığı budayan bir sistem.
Doğru.
Şimdi bütün dünya, insan çocuklardaki bu yaratan, farklı fikirleri ortaya çıkaran mekanizmaları nasıl korur, nasıl geliştirir noktasında gidiyor. Bizim eğitim sistemimizde iyi örneklerimiz bunları tetikleyen